Yaşasın! Küçük farecik bugün annesiyle birlikte gezmeye gidecek. Farecik şapkasını taktı. Annesi çantasını aldı. Şimdi yola çıkabilirler. Anne fare, duyuyor musun? Kuşlar ne güzel şarkı söylüyor, dedi. Farecik, benden güzel mi söylüyorlar, diye sordu. Annesi gülümsedi. Kimse senden güzel şarkı söyleyemez. Fareciğin annesi ahududu topladı. Yemek ister misin? Çok tatlılar. Farecik, benden daha mı tatlılar, diye sordu. Annesi, hayır, dedi. Senden daha tatlı bir şey yok ki. Farecik, buradan nasıl geçeceğiz anne, diye sordu. Annesi, çok kolay, bak böyle, dedi. Farecik annesinin yardımıyla taştan taşa zıpladı. Anne fare, gel otur, bak çimenler yumuşacık, dedi. Ben döndüm yumuşacık, diye sordu farecik. Annesi, hiçbir şey senden daha yumuşak değil, dedi. Birden etrafı bulutlar kapladı. Annesi fareciğin elini tuttu. Hemen eve dönmemiz gerekiyor, dedi. Ne var ki farecik çok yorulmuştu. Zar zor yürürken yere düştü ve dizini acıttı. Annesi fareciği sırtına aldı. En sonunda eve vardılar. Annesi fareciği bir güzel kuruladı ve çikolatalı süt hazırladı. Anne fare, aslında ben yağmuru çok seviyorum, dedi. Farecik, benden de mi çok seviyorsun, diye sordu. Annesi ona sımsıkı sarıldı. Dünyada senden daha çok sevdiğim bir şey yok küçük fare, dedi.